Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bu videomuzda canlı tekeyi muhafaza etme yöntemini göstereceğiz. Canlı tekemizi nasıl saklarız? Ee, bununla ilgili olacak arkadaşlar bu videomuz. Daha önceki videolarımızda biliyorsunuz arkadaşlar, e, livar yöntemiyle tekenin saklanışını göstermiştik. E, livar biliyorsunuz arkadaşlar uzun süreli bir saklama yöntemi. İçine yemini koyduğunuz sürece livarda çok uzun süreler tekemizi tutabilirsiniz. Ama kısa süreli evde saklamak istiyorsanız arkadaşlar tekeyi üç dört gün yaşatabilirsiniz. Evde niye saklama gereği duyarız? Livarımız uzak bir yerdedir arkadaşlar. Balığa gideceğimiz yerde değildir. Balığa farklı farklı yerlerde gideceğizdir ama livarımızdan bir kısım tekeyi evimize getiririz. Evimizde üç dört gün nasıl muhafaza ederiz? Evden alıp nasıl gideriz? Bu yöntemi göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Bakın derince bir kavanozu aldık arkadaşlar, görüyorsunuz. Niye derin arkadaşlar? Çünkü teke içerisinde zıplamasın, dışarı düşmesin diye derin olması daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar ben önceden açtığım selpakları koyuyorum böyle bakın. iki üç tane selpak olursa yeterli arkadaşlar. Teke sayısı çok fazla da olabilir. üç beş tane de olabilir. Fark etmez. Tekeyi kuru vaziyette atacağız arkadaşlar bakın bunun içerisine. Bunun içerisine şimdi elimi suya batırıyorum hafifçe. Bakın. Sadece ufak ufak sıçratıyorum. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Tam ıslatmıyorum. Tam ıslanmayacak selpaklar. Hafiften nemli kalması için. Şimdi arkadaşlar tekelerimizi alıyoruz. Daha önceden getirmiştim ben bunları. Şu ölmüş sanırım. Ee, ama şu biraz daha sağ diğerine göre. Bakın koyuyorum arkadaşlar içine. Tekeler kuru şu anda bakın. Böyle koyduk. Ee, arkadaşlar e, bu içine bu şekilde yarıya kadar bile doldurabilirsiniz. Çok bir önemi yok. Ee, susuz da bu hayvanlar yaşıyorlar. Hiç sıkıntı değil. üç dört güne kadar da yaşayabiliyorlar. Bu şekilde koyduktan sonra arkadaşlar no, normal birkaç tane daha selpakla e, tekelerin sıçramasını önleyecek şekilde ama bastırmayacaksınız arkadaşlar. Bakın. E, tekelerin üzerine kapatacağım yeri de e, suyumuzu hafiften damıtacağım arkadaşlar. Böyle hafiften. Ortamı nemli kalsın diye. Zaten arkadaşlar tekeler e, birbiri birbiri arasında olacağı için tekeler de kendi nemini aslında e, kendinden sağlayacaklar. Bakın arkadaşlar ıslattığım yeri tekelerin üstüne doğru koyacağım. Ama şuna dikkat edelim arkadaşlar. Kesinlikle bastırmayacağız. Kesinlikle bastırmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde koyacağız.
Sıçramalarını engellediğine emin olduğumuzda arkadaşlar alacağız bunu, bakın. Poşetimizin içerisine. Poşete bu şekilde koyduk mu? Ağzını bağlayacağız poşetin arkadaşlar. Ama bakın havasını almayacağız. Gördüğünüz gibi bakın. Bastırmayın yani. Bastırmanıza gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar tutuyoruz. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar dolabımıza koyuyoruz. Sistem bu arkadaşlar. üç dört güne kadar bu sistemle yaşıyor. Ee, deneyip görebilirsiniz arkadaşlar. Bir videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar.